Vatan söz konusu olunca Çukurova'yı kanıyla yıkayan aziz ecdadımızı bir kez daha rahmet ve şükranla anıyor. Bu tarifsiz mücadelenin ışığıyla Türk doğmanın, Adanalı olmanın haklı hazzını yüreğimin derinliklerinde hissediyorum. Edirne'den Kars'a vatan toprağı için kim bir dirhem mücadele göstermişse vatan, bayrak, ezan için ayaklarından öpüyorum. O nurdan şehitlerimizin, gönül yarası gazilerimizi bu vesileyle minnetle anıyorum. 5 Ocak kutlu, milletimiz her daim mutlu olsun.
1918'de düşman sardı ovamızı. Egemenlik kurmak için yaktı yıktı yuvamızı.
Mert Çukurovalılar, katlandık bu zulmete, kenetlendik bir çığ gibi savaştık hep çete çete.
Bine birle karşı koyduk, kadın erkek bir imanla düşmanları yurttan kovduk. Türkiye yakışan bir şanla.
Zafer buketleri sunduk atamıza ta derinden, altın tarihler yarattık Torosların eteğinden.
Artık düşman hükmedemez bize öz toprağımızda. Ebedi hür kalacağız şanlı Çukurova'mızda.
Bundan tam 101 yıl önce al bayrağımıza kanını veren hakkı ödenmez vatan evlatlarının ortaya koyduğu kutsal mücadele sonucu bugün bu kahramanların torunları olan bizler rahat ve huzurluyuz. Şanlı tarihimizde buna benzer nice zaferler kazanmış ve yaşanan sıkıntıları büyük bir mücadele örneği gösterecek, atlatmasını bilmiş büyük Türk milletinin çocukları olarak milli mücadele, Kurtuluş Hareketi'ni büyük bir gururla anmaktayız. Ulu Önder Atatürk, ben ve Kurtuluş Savaşı'nın ilk duygusal girişimini bu memlekette, bu güzel Adana'da ortaya çıkartmıştır diyerek Adana'nın kurtuluş mücadelesinde bir dönüm noktası olduğuna dosta düşmana ilan etmiştir.
Bu vatanı nasıl kurtardık? İstiklal Harbi'nde biz bu vatanı başı başa vererek kurtardık. İnanmazsan git konuştur atanı, kara günler göre göre kurtardık.
Hiç unutma emeğini atanın. Deden yok mu senin şehit yatanın? Bütün çevresi de nurlu vatanın, cesetten ağ öre öre kurtardık.
Türk kadını koştu kazma kürekle, mermi çekti kucağında bebekle, kara barut ile dolma tüfekle, topa karşı dura dura kurtardık.
Devletlerle açılmıştı aramız, dövüşmekten başka yoktu çaremiz. İlaçsız doktorsuz kendi yaramız, gömlek yırtıp sara sara kurtardık.
Pes etmedik, devletlerin yerine nöbet tuttuk. Subayından erine top, tüfek, mermi ve süngerine değerinden vura vura kurtardık.
Sırrımızı yad ellere açmadık. Candan geçtik, yurdumuzdan geçmedik. Kılıç süngü demeden arkamızı dönüp kaçmadık. Göğsümüzü gere gere kazandık.
Dört köşede her yanda, kim duymamış türkü ulu cihanda. Kars'ta, Erzurum'da, Bitlis'te, Van'da, 100.000 şehit vere vere kurtardık.
Mehmetçik çarığı çekti sılada. Kaldı düşmanların başı belada. Sakarya, İnönü, Çanakkale'de nice çember yara yara kurtardık.
Bu kocaman Türk'ün aslı nereli? Fatih, Yavuz, Alparslanlar sıralı. Hedefimiz Akdeniz'dir. İleri domuzları süre süre kurtardık.
Tarih yazmak yiğitliğin harcıdır, harcın suyu kandır. Tarih 5 Ocak. Bunu böyle bilmek namus borcudur. Tarsus'ta şandır. Tarih 5 Ocak.
Seferberimiz geldi. Bize ulaştı, yaşlısıyla genci cepheye koştu. Tarsuslu bir yürek oldu savaşçı, öyle bir zamandır tarih 5 Ocak.
Bağrımızı hedef ettik yoluna, kurşun çiçek olur yiğit bağrına, şehitlik yakışır vatan uğruna, feda olan candır tarih 5 Ocak.
Fahri Toros Dağlı Tarsus sözü. Kör ettik vatana yan bakan sözü. Bağımsızlık diye halkın son sözü. Söylediği andır tarihi 5
Olan Doğan takma adıyla Topçu Kumandanı Kemal Bey, Tufan takma adıyla Piyade Yüzbaşı Osman Bey, Sinan Paşa takma adıyla Yüzbaşı Ali Ratip Bey, Kara Afet takma adıyla Hasan Akıncı, Beybaba Saadettin Bey.
Nihat Kızıldağlı, Molla Kerim, Emin Polat, Ahmet Remzi Yüce ile beraber binlerce kahraman vatan evladını saygı ve minnetle anıyoruz. Bu onurlu günümüz kutlu olsun. Emeği geçenlerin ruhu şad olsun.
Bundan yıllar sonra hürriyet ateşi vücuduna sığmayan Adanalılar bayrak ve özgürlük tutkularını Arif Nihat Asya ile bir kez daha ölümsüzleştirdiler.
Göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadığın uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgen de bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı. Barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Yeryüzünde şiir, tarihim, şiirim, şerefim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.